Arkadaşlar merhaba. Bugün P K X D'de <laughs> ay P K X D diyorum. P K X D'de çekmeyelim. Toca Boca'da sevilmeyen kız bir. Daha yeni çekiyorum bu arada. YouTube'a daha şey yeni başladım. Videolarımı görmüşsünüzdür orada. Neyse, hazırsanız başlayalım. Bir dakika, bir dakika videoyu durduracağım. Oyuna girip geliyorum. Girdi. Bu arada bir elimde şey, annemin telefonunu tuttuğum için şey birazcık zor oynayacağım. Neyse, bunu bu yere koyamaz mıyız? Şöyle ya da elimde tutayım ya. Hadi çabuk çabuk video, video bitecek. Şunu. Burada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar size bir gizem gö- göstereceğim. İlk öncelikle şuraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Bunu, bunu videoda görmüştüm. TikTok'ta görmüştüm. Bak şimdi şuradaki sabun var ya, şuradaki sabunu alıyorsunuz. Bekleyin, videoyu videoyu durduracağım. Orada hemen buradan markete gidiyorsunuz. Tamam mı? Hemen buradan markete gidiyorsunuz. Ondan sonra şuradan bir tane salatalık alıyorsunuz. Ondan sonra çöplüğe gidiyorsunuz arkadaşlar. Ben buraya çöplüğe, çöplük diyorum. Neyse. Ondan sonra da şu var ya, şu. Onu buna veriyorsunuz. Lan. Benim minişim nerede? <laughs> Minişim nerede? Neyse. Ondan sonra bunları buna veriyorsunuz. Böyle bir tane bir tane miniş çıkıyor. Size göstereceklerim böyleydi. Bu arada gerçek. Gerçek deneyin. O miniş göstereceğim size, bekle. Arkadaşlar bir tane yeşil maskeli bir tane miniş çıkıyor. Bir de şey başında bir tane şey havlusu olan bir tane miniş çıkıyor. Böyle. Neyse arkadaşlar, video süresi bitiyor. O yüzden bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yarın çekeceğim bu sevilmeyen kızı. O zaman birinci parta gelin. Bu arada size bir şey diyeyim. Fake God guess I every one single word.